Merhaba çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bu videoda n sesiyle ilgili hızlı okuma çalışmaları yapacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle h sesiyle ilgili öğrendiğimiz kelimeleri hatırlayalım. E, m, n, m, e. 네. 아, 음, 안. 안, 네, 안네. 음, 아, 나. 아, 네, 나네. 이, 음, 인. 음, 이, 니. Nil. Ni, Nil. Ni ne. Ni ne. Nin, ni. ninni. Şimdi ise n sesi ile ilgili hızlı okuma çalışması yapalım. Metnimizi normal bir şekilde okuyalım. Ekle. Nine. ne? ekle. Nine nane ekle. Nine nane al ekle. Nine nane ekle. Nine ekle. Ekle. Şimdi ise metnimizi daha hızlı bir şekilde okuyalım. Ekle. Nine ekle mine nane ekle mine nane al ekle mine nane ekle mine ekle ekle çocuklar sizler de videoyu durdurarak metni bol bol mutlaka okuyun böylece videomuzun sonuna geldik Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.